Prenses, sana çok güzel bir meyve getirdim. Aa, teşekkür ederim.
100 yılda bir kız öpeceğiz. Onda da RTÜK'e denk geldik. O zaman barbunun yağlarını deneyelim. Uyan prenses.
Barbunun yağları. Hasat zamanı gelmiş.
Barbunun Çiftliği.
Barbun'un Çiftliği'nin katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programına hoş geldiniz. Bu hafta 2023 ünlü matematik ödülünü kazanan profesör matematik fizikçi İlker Karayıldız'ın sorusunu sorduk. Bu matematik sorusuna Ayvalık halkı ne cevap verdi? İzleyelim görelim. Nasılsın?
Yapsa nasıl?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sana bir matematik sorum var. Bu sorunun cevabı sizce ne olabilir?
1 bölü 3 mü bu?
Evet. O matematiğe benzemez ama bizim de bir matematik hesabımız var. Aha, duydu cevabı orada, bir diyor.
Soru ne ki?
1.
O zaman 1.
Basit bir şaşırtma sorusu.
1 eksi 3, 6 çarpı 1, 6 bölü 3.
Sor bakalım Allah. Hiç yok hiç.
Bir deneme ne olabilir? Salla en azından.
Cevaplayayım mı?
Olur.
6 olsa.
Bak bak. Allah. Ünlü fenomen yere düştü. <laughs> Şok şok şok.
Ne
9 eksi 3 bölü 1 bölü 3 artı 1.
155.
Bu 6, 6 bölü 1 bölü 3. Bölmede tam böyle ters mi çeviriyorduk?
Evet, doğru gidiyorsun.
Vallahi bilmiyorum.
Bölme, toplama, bu geri. İpucu ver.
Şu ne? 1. 1.
2 artı 1, 3 olur.
3 mü diyorsun? Doğru mu sence?
Yanlış. <laughs> Ben yapamam yani.
Bir denese.
Allah aşkına sen gel.
Bir deneseydin.
Hayır.
Yanıltmacı soru bu arada.
3.
Cevabı doğru sayılır.
10 mu? Kaç? Bir dakika dur. 6 bölü 1'di.
Sen devam edeceksin, sen de yardım.
Ben bilmiyorum ki onları.
Eksi 1 de geç be abi.
Sence nedir abi cevap? Bu sorunun cevabı nedir?
Bana göre ben hayat okulundan mezun olduğum için böyle matematiklerden anlamam. Bak ben sana 9'undan 9 huzur demek, 3 sevgi demek. İlk seni senden çok seveni bulamadığın zaman aşkta kaybedersin demek. 1 bölü 3'ün anlamı da insanlara nohut tanesi kadar değer veriyorsan, özellikle sana söylüyorum. Karşındakine pirinç tanesi kadar sevgisini almadan aşkın adı olmaz. Bu da elde var sıfır anlamında. Benim şahsi fikrim.
Güzel matematik.
Güzel değil mi? Hayatın anlamı varsa matematiğin de anlamı vardır ama bu kadar beynimizi yorduğumuz için elde var gene sıfır.
Bilemiyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum, o yüzden bilemiyorum.
Attım kafadan ne abi?
Bari tekrar kapatsaydın.
Uğraşacağım şimdi.
Tekli bir sayı daha fırlat, belki tutar.
7.
Ah lan, bir de cevap olsun ama. Canı sağ olsun.
Aynen.
Matematiğim çok kötü değil. İlk önce bölmeyi yapacağım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yanıltma sorusu bu zaten.
Ne kadar daha yanıltıcı olabilir ki?
Değil.
Sallama ama ben bak sallamıyorum şu anda. Ben bilemedim yani.
Sallarsa belki tutar.
Biz yapamayız.
Böyle soruların cevabı ya 1'dir ya 0'dır. En kötü onu sallasaydı.
0.
Değil. Ah la o 2 de. <laughs> 1'di cevap.
Bu da 3 bölü 1.
İşlem önceliğinde ilk bölme yapılmaz mı?
Ha, 3 kere 3 9. 9 eksi 9 cevap 1.
Doğru.
Nasıl bir şey lan bu? Önce bölme değil miydi? Cevap 1'miş.
Nasıl buldun? Biri nasıl buldun?
Önce bölmeyi yap. 3 bölü 1 bölü 3 9 çıkıyor. 9'dan 9 çık 0 artı 1 1.
Helal olsun.
Ne veriyorsunuz hediye?
Al abi sen de incirini.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol kardeşim, Allah'a emanet ol. Ayvalık Gücü maçında da seni artık aramızda görmek istiyoruz.
Zaten en son maçta vardım.
Tribünde görmek istiyoruz.
Tribündeydi.
Ama röportaj yaparken değil, kırmızının yanına beyaz olmanı istiyoruz.
Teşekkürler size iyi.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Abi kolay gelsin. Kapat kamerayı. Anksiyetem tuttu. Barbun'un çiftliğinin katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın sonuna geldik. Bir dahaki bilgi sorusunda görüşmek üzere. Kapat.